Herkese merhabalar. Gizerbush Shop'un katkılarıyla Cıvık mı Ciddi mi programındasınız. Cıvık mı Ciddi mi programında elimde iki adet zarf var ve patron hangi zarfı seçerse programın devamında bu zarfın içindeki sorularla muhatap olacak. Patron, cıvık mı ciddi mi?
Cıvık olsun ya. Çok ciddi konuştuk.
Cıvık olsun. Evet, her, bütün konuları uzun uzadıya ve açıkça konuştuk.
<laughs> Biraz cıvık bir şeylere bakalım.
Açıyorum o zaman hazırsan. Gelen sorularımız ne yöndeymiş? Şimdi bu arada e, cıvık ciddi fark etmeden benim herkese sorduğum bir soru var. E, bu soruyu sana da sormak istiyorum. Yaklaşık yetmiş kişiye falan sordum galiba. E, bir tane şarkı oluşturmanı istiyorum. Bu parçanın içinde dört tane M C, bir tane de beatmaker olacak.
Hı hı.
Ama bu parçada sen olmayacaksın. Tercihen P M C'nin herhangi bir üyesinin de olmaması.
Akto yapsın beat'i. Beğeniyorum son zamanda. Akto'yu tanıyorum da. Asil'i beğeniyorum. Asil olur. Jack olur. Jack Akto'nun beat'ine güzel gider.
Çok güzel.
Ondan sonra Gazap olur. Güzel. Kalın bir ses orada. Bir de bizim alaylı girerse o da.
Alaylıyı da özel tavsiyem olarak sevgili izleyenler kesinlikle ve kesinlikle dinleyin. Helale şarkısı çıktı yeni. Her gün onu dinliyorum. Hiç unutamadığım bir konser anın var mı?
Yani çok komik bir şey yok ama bir Ankara kayıtta çıkacaktım. iki bin on altı on yedi falan herhalde. Gece kulübü orası. Bizim de konserimiz işte dokuzda falan diyebiliyoruz. İşte gittik. Ekip daha hani gece hayatı olduğu için on birde falan kuruluyor ya.
Hı hı.
Kimse yok. kırk beş tane bilet var. <laughs> kırk beş kişinin işte otuzu gelmiş. Yani burada bir şey olmayacak diye gitmiş. kırk beş bilet var ama on beş kişi var.
on beş kişi kaldı.
Aynen. Yani on bire kadar falan onu bekledik. İşte on beş kişiye de konser verdim.
iki bin on altıda, iki bin on yedide on beş kişiye konser verdin.
Çok.
kırk beş bilet satılmasına rağmen.
<laughs> Evet.
O arkadaşlara da kimse bir şey dememiş mi ya, çıkıyor patron diye, geri dönün diye.
Ya, <laughs>
Organizasyon probleminden doğan maalesef kötü bir konser deneyimi.
ya evet. Yani işte gece kulübü olunca biraz farklı oldu.
Evet.
O geldi aklıma ama tabii ki bir sürü yani ıvır zıvır yaşanmış bir sürü konserler var ama hani benim için en kötülerinden biriydi yani.
Tabii. Hı.
Hani söylerken içimden dü-, dü-, dünyaya isyan ettim ya.
Hiç kimse yok yani, söyleyesim gelmez.
Hani ondan sonrasında da işte, e, muhtemelen iki seneye aşkın konser vermedim.
Sonra tabii şarkılar çok fazla reaksiyon alınca bomba konserlerle geri döndü.
Evet, iki sene, iki sene yakın konser vermedim. Ondan sonra işte Taksim Sanat Performans'ta ilk konserimizi verdik. Ee, Cemiyet ondan öncedir herhalde.
Bir de sanki cemiyette vardı. Diğer soruya geçiyorum. A B D'ye uçtun. A B D'de bir tatil yaptın.
Evet. Evet.
Ee, nasıl geçti öncelikle? Sadece tatil yapmaya mı gittin sen yoksa bir iş kovaladın mı orada?
Ya hiçbir şey benim için sadece tatil değil.
Hı hı.
Ee, her şey aslında bir Ar-Ge, araştırma. Ya o konuda da kafamda çok soru işaretleri vardı. Dünyanın başka yerlerinde hani bazı şeyler nasıl oluyor falan diye.
Hı hı.
Ve Türkiye'de hani biliyorsun doların durumunu, işte yatırım yapmak hani çok mümkün değil. Belki daha istikrarlı bir bölgede, e, belli başlı yatırımlar yapabiliriz diye bir araştırma yapmak istedim.
iki bin on birde de gitmiştim. Daha önce orada bir beş ayım geçmişti falan filan.
Evet.
Orada bazı tanıdıklarım vardı. Yani hiç bilmediğim bir bölgeden başlayacağıma en azından hani belli başlı tanıdıklarım olan bir yere gideyim. Oradaki insanları soru yağmuruna tutayım ve, e, orada yaşadığım hani tecrübelere göre de işte kafamda bir seçenek oluştururum ya da oluşturmayayım hani tarzında çalışmaydı aslında o benim için.
Hı hı.
Tabii ki tatildi, keyifliydi de. Şeyde kimsenin seni tanımadığı sıradan bir vatandaş olarak sıradan bir barda işte sıradan bir, bir şeyler içerken falan yeni insanlarla tanışıyorsun işte başka bir dil konuşuyorsun falan filan. Keyifli, ben bunu hep sev-, yani sevmiştim zaten.
Barda tanımadığın bir insana tanıştın mı o gün? Mesela gittiğinde.
Hep tanışıyorsun ya. O bar onun için zaten.
Süper.
Ben ba-, bara yani barın içine girip bar kısmına oturduğun zaman zaten orası evet yani yalnızların <laughs> konuşacak kişi arayanların yeri yani orada zaten.
Bir muhabbet dönüyor mutlaka. Doğru.
Ve hani değişik tecrübeler yaşadım.
Hiç Spotify'ını açıp gösterdin mi tanıştığın birine?
Ee, yok, yok canım.
Yok.
Hani onun için gitmedim yani.
Ya zaten de canım yani ben rapçiyim dedim.
<laughs>
Aa var mı Spotify'ın falan bir sorulur ya. Belki öyle bir güzel bir anı yakalarım diye ama yapmamışsın galiba.
Yo yo hiç, hiç Spotify ama Instagram'dan ekleştiğim falan yabancılar olduğu zaman o sen celebrity'mişsin falan filan.
Ha, güzel. Ya.
Ee, diyorlar, diyorlar tabii onu.
Ne sandın?
Aa falan.
Hı hı.
Daha sıcak davranıyorlar. Amerikalılar biraz böyle şeylere çok önem verir hani. İşte bütün, bütün yani tabii bütün memleket artık oyunculuk, e, presentable olmak, her şey orada çok önemli.
Şöhrete önem veren insanlar biraz.
Loser, winner kavramı var falan filan. Doğal olarak tabii insanlar sana mesafeliyken celebrity olduğunu görünce birden el ense göte parmak.
Biraz daha yakınlaşıyorlar tabii burada. <laughs>
<laughs> Bir süre sonra aynen öyle oluyor. Tabii ki yani çok da samimi değil. Bizim için, e, herkes farkında. Tek kullanımlık arkadaşlıklar yani onlar.
Sorunun cıvık kısmı geliyor.
Hı hı.
Amerika'ya business class mı uçtun, ekonomi class mı?
Ekonomi.
Ekonomi mi?
<laughs> Tabii ki ekonomi.
Yani patron da olsan business class uçulmuyor.
Şimdi şöyle hani çöpe atacak param varsa okey hani buyur yap. Şimdi e, Amerika bileti atıyorum ekonomi on, on bin liraysa e, işte yani business diyelim otuz bin.
Business otuz.
Ve iki türlü de hani oraya gideceksin.
Evet.
Aradaki yirmi yirmi beş milyar hani boş harcamak benim tarzım değil.
Gerek var mı on beş saat için?
Çünkü bu ya bu paraya ihtiyacı olan insanlar çevremde hani bu şekilde daha parayı böyle saçacak kadar hiç o, o raddede hissetmedim kendimi. E, çünkü zaten başka bir birçok insanın ihtiyaçlarını karşılamak da istiyorum.
Hı hı.
Çünkü öbür türlü bu lüksü ben yaşayamam. Yani ne bileyim e, sevdiklerim çok zor durumdayken, e, bir dershane parasını bulamazken, işte bir e, hamburgerin parasını hesaplıyorken bu şekilde para saçacağıma hani o parayı bayramda dağıtırım hani çocuklara. Mesela business uçmanın henüz ben o aşamada değilim.
E, Sosyal yardım projeleriniz falan da var P M C olarak. Ee, sağda solda az çok duyduğum kadarıyla ve senin anlattığın kadarıyla. Ama tabii iyiliğin gizlisi makbuldür.
Ya bizim tabii anlatmadığımız, anlatmadığımız çok şey var. Anlatılmaz. Anlatılırsa çok, e, sanki anlatmak için yap-, yapmış, e, gibi gözüküyor.
Bereketi kaçar. Evet.
O yüzden yani çok şükür hani business'a vereceğimize kendimizi daha iyi bir şekilde değerlendirebiliriz.
Vallahi bu cıvık bir soruydu. Çok acıklı bir yere geldi. Bir daha ben bu cıvık ciddi kısmını çok düzenli.
<laughs> Yani ben, ben mi acaba böyleyim? <laughs>
Yok yok ya. Gerek kardeşlerime borç, almam ondan Louis Vuitton sözünün de gerçeklerini.
Ya evet tabii. Bir insanı mutlu ederek, e, mutlu olmak başka bir şey yani. Senin, e, parayla satın alacağın en güzel şeylerden biri aslında.
Evet.
Hani, e, birisi için önemli bir şeyi senin için, hani senin için çok önemli değil. Senin hayatında bir şey eksilmeyecek. Ama, e, başkası için unutulmaz bir, e, an olacaksa ve o insan seneler boyu bunu hatırlayacak seninle ilgili.
Ama ona çok şey katacak. Hı hı.
E, parayla satın alabil-, alınabilecek, e, en güzel mutluluklardan olsa gerek.
Süper düşünce. Katılıyorum ben de. Geçiyorum diğer soruya. Ee, Mersin'deki ilk rap yılların nasıldı? Mersin Underground'da belirli sorunlar yaşadın mı? Yani dayak yiyip dayak attın mı çocukken?
<laughs> Mersin Underground. Mersin aslında rap şehriydi biliyor musun? Hani, e, çok eskiden çok b-boylarıyla ünlüydü yani.
E, çok rapçi çıkartmış canım zaten.
Bizim b-boylar işte Marmaris'lere giderdi bilmem nelere.
Hı hı.
Hatta yurt dışına giderlerdi vize çıkartabilenler. Yarışır gelirlerdi falan. Rap falan da çok, benim çocukluğumda çok rapçi vardı yani. Şu an daha az <laughs> hatta. E,
Sizin bir de abi kardeş rap yapmanız daha da boostlamıştır ikinizi de mutlaka.
yani tam öyle söylenmez. Abim aslında üniversiteye gittikten sonra, İstanbul'a geldikten sonra yapmaya başladı.
Hı.
Ben Mersin'de yaparken de tabii ufak tefek sıkıntılar yaşıyordum.
Rapçi olduğun için yaşadığın bir dezavantaj oldu mu sosyal hayatta? Okulda, sokakta.
Ya okulda çok rapçi gibi takılmıyordum zaten. Sokakta tabii dayak yediğim bile olmuştur.
Vallahi.
<laughs>
Kaybedecek Ne Kaldığının başındaki senin genç rap yaptığın e, verse iki bin dört yılıydı sanırım. Doğru mu?
Evet, evet, li- liseye ikiye falan gidiyordum herhalde.
Ee, yani on altı yaşında falandın.
Lise bir ya da lise iki. Aynen.
on altı yaşında iki bin dörtte öyle rap helal olsun.
Küçüktüm.
Tabii şimdi bakınca mutlaka komik gelecek.
Bak e, insanlar niye rahatladı işte ben düşünce, anladın mı? Hani benim yanımda adam egosunu yaşayamıyordu, rahatsız oluyordu. Şimdi kolpalayacak adam böyle kendi egosunu yaşayacak falan ama ondan daha iyi bir rapçi var ortamda. Ya daha iyi, daha eski bir rapçi var. Her türlü meydan okumaya açık falan. Herkes benden rahatsız oluyordu. Benden rahatsız olanlar birleşip beni dışarıda bırakıyordu. Yani çünkü ben küçükken de çok iddialıydım. Ya her şeyi de yapardım yani. Hani söyle der- derdim, söylerdim işte. Yaz derdin yazardım falan.
Freestyle'in var mıydı o dönem?
Tabii canım.
Şu an var mı? Körelmiştir tabii.
Yani bayağıdır yapmıyorum da gene deneriz kafamız <laughs> kafamızı kırarsak aynen.
<laughs> Kafamızın ne kadar güzel olduğuna da bağlı falan.
Aynen, kafamızı kırarsak olur da çok yapmıyorum yani bayağıdır yapmadığımı fark ettim.
Ya güzel olur aslında. Bak o kadar kıl- klan kurmuşsunuz.
Ya şimdi şöyle, şimdi sen kendi arkadaş arasında yaparsın, eğlenirsin.
Gerçi Bedo'yla mı battle yapacaksın? Tabii.
Yani o başka. Ama herhangi bir freestyle etkinliği artık. Yani sen konsept şarkılar yazmış atıyorum.
Yok canım ben.
Markanı e, belli bir yere getirmiş biriysen hani daha aşağı düşecek hiçbir riskli hareketi yapmıyorsun aslında.
Tabii ki de evet.
Ee,
Kaybedecek çok şeyin var şu an. Kaybedecek ne kaldıdan ziyade.
ya evet, e- e- en başta hani hal tavır olarak gençleri hayal kırıklığına uğratmayacak ya da hani genç demeyeyim ama bizim kendi ekibimizi, sanatçılarımızı, işte management ekibini, sahne ekibini, e, ya hepsinin şeyi ben oluyorum sonuçta başı bu işin.
Kaybedecek bir şeylerim var artık. Evet.
Ve e, onları rencide edecek hareketler, Ege abi de kafayı yedi ama falan filan ya. Adam iyice delirdi oğlum bilmem ne falan.
Estağfurullah.
Hani bu, bu moda düşmeden e, onların hala benimle birlikte hani ya işte patronun e, adamı denmesinden, patronun rapçisi denmesinden e, gurur duymasını e, ya da utanmamasını istediğim için en azından e, böyle o kendini bozacak hareketler ya da riskli hareketlerin hiçbirine ben girmiyorum ya.
Evet. Kesinlikle. Bir de zaten şöyle gömerim, böyle sokarım gibi freestyle olduğu için Türkiye battle'larında e, birazcık da akıl dolu freestyle olursa.
Evet yani şimdi durup dururken karşındaki insan sana bunları söyleyecek falan.
Evet yani. Hiç anlamıyorum.
Ha bir de ben yapıyorum ya zaten bunu. <laughs> Yapıyorum yani hani diss mis kolay şeyler abi.
Evet.
Konsept olay zor yani hani benim
İki saatte yazılmış şarkılarınız var. Joker'le disleşmeniz keza çok hızlıydı.
benim e, en kolay yaptığım şey.
Takip edemedik.
Yani birisinin e, analiz et, edip ona saldırmak gayet planlı projeli bir şekilde çok kolay bir şey.
Hı hı.
Yani ama bir genel dinleyiciye hitap edecek kalıcı kült bir şarkı çıkarmak bundan çok çok daha zor. Yani disler, dislerin yani en güzel diss bile iki üç milyonda kalıyor abi yani diss, diss dediğim bir altmış milyona yüz milyona gitmez.
Doğru. Sevgili izleyenler, Gizör Shop'un katkılarıyla Cıvık mı Ciddi mi programının sonuna geldik. Önümüzdeki haftalarda yeni konuklarla karşınızda olmak üzere. Fonetik kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.